Merhaba, karaciğer kanser tedavisinde kullanılan radyoembolizasyon ile kemoembolizasyon arasında farklar nelerdir? Karaciğer kanserlerini ya da karaciğere başka organlardan yayılan kanserlerin tedavisinde sistemik kemoterapi etkili olmadığı takdirde bu iki tedavi yöntemi hastanın yaşam süresini uzatmak amacıyla kullanılmaktadır. Bu iki tedavi yöntemi benzer yöntemlerle uygulanmasına karşın arasında bazı farklılıklar bulunmaktadır. Kemoembolizasyon daha basit uygulanır ve maliyeti daha ucuzdur. Buna karşın radyoembolizasyonun ise avantajları işlem sonrası ortaya çıkan bulantı, kusma, karın ağrısı ve ateş gibi yakınmalar daha az ve daha nadir görülmektedir. Yine radyoembolizasyonun önemli avantajı hastanın kan bilirubin değerleri belli bir seviyeye kadar yükseldiğinde ya da karaciğerin toplar damarı trombüsle tıkandığı zaman da radyoembolizasyon uygulanabilirken kemoembolizasyon bu tür durumlarda kullanılamamaktadır.